Şehrimiz, bölgemiz ve ülkemiz gündemindeki konulara hassasiyetle yaklaşan Antalya Ticaret Borsası, tarımın, ticaretin ve sosyal hayatın sesi olmaya devam ediyor. Ağustos 2023 Faaliyetleri. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül Başkanlığındaki Antalya Ticaret Borsası 1. ve 2. Meslek Komitesi üyeleri Polatlı Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. Borsa Başkanı Yahya Toplu ve Başkan Yardımcısı Ali Türkoğlu'nun ev sahipliğinde elektronik satış salonunda incelemelerde bulunup hububat satış seansını izleyen heyet, Hububat Teknolojileri Laboratuvarı'nı gezerek Polatlı Ticaret Borsası'nın faaliyetleri konusunda bilgi aldı. Heyet daha sonra Polatlı'daki hububat ticaretiyle uğraşan ticaret erbabı ve sanayicilere teknik ziyaretler gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül Başkanlığındaki Antalya Ticaret Borsası 1. ve 2. Meslek Komitesi üyeleri Konya Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. Borsa Başkanı Hüseyin Çevik'in ev sahipliğinde 142 üyenin aynı anda aktif işlem yapabildiği elektronik satış salonunda incelemelerde bulunan heyet, Hububat Teknolojileri Laboratuvarı'nı gezerek Konya Ticaret Borsası'nın faaliyetleriyle ilgili bilgi aldı. Genç Liderler ve Girişimciler Derneği üyeleri Ayşenur Aydın ve Yeliz Çantay, Zeytinpark'taki yapmak istedikleri tasarım etkinliğiyle ilgili Başkanımız Ali Çandar'ı ziyaret etti. Antalya Tarım Konseyi İcra Kurulu toplantısı, Başkanımız Ali Çandır Başkanlığında Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkanı Ümit Mirza Çavuşoğlu'nun katılımıyla Ziraat Odası Başkanı Nazif Alp'in ev sahipliğinde gerçekleşti. Üyeler önümüzdeki dönemde ATAK tarafından yapılacak faaliyetleri konuştu. Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan ile Meclis üyemiz Ahmet Yılmaz, Eskihisar Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile Elmalı İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce bu yıl ilki gerçekleştirilen Eskihisar 1. Domates Festivali'nin açılışına katıldı. Antalya Tarım Konseyi, Antalya Tarım ve Orman Müdürlüğü, Antalya Ticaret Borsası İşbirliği ile BATEM, Akdeniz Üniversitesi ve Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü desteğiyle İnteraktif Keçi Boynuzu e-Çalıştayı düzenlendi. 2 gün süren çalıştaya Adnan Menderes Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Antalya Bilim Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Bursa Teknik Üniversitesi'nden akademisyen ve uzmanların yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Portekiz, İspanya, İtalya, Fas, Cezayir ve Lübnan'dan akademisyen ve uzmanlar katıldı. Borsamız, Temmuz ayı Antalya Halleri Domates, Sebze ve Meyve Endeksi açıklandı.
Temmuz ayında domates miktar endeksi aylık %39.78 azalırken fiyat endeksi %70.93 arttı. Sebze miktar endeksi %55.75 azalırken fiyat endeksi %51.44 arttı. Meyve miktar endeksi %18, fiyat endeksi %0.30 azaldı. Başkanımız Ali Çandır, ASAT Genel Müdürü İbrahim Kurt'u, ANÇET Yönetim Kurulu üyesi Lokman Atasoy ile birlikte ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Ali Duru ve Antalya Tarım ve Orman İl Müdürü Gökhan Karaca'yı makamlarında ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır, ANÇET Yönetim Kurulu üyesi Lokman Atasoy ile birlikte Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan'ı ziyaret etti. Sertkaya Pirina Tesisi sahibi Harun Sertkaya ve beraberindeki zeytinyağı üretim tesisi sahipleriyle birlikte Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı borsamızda ziyaret etti. Ziyarette Antalya Zeytin ve Zeytinyağı üretimi konuşuldu. Antalya Ticaret Borsası Ticaret Meslek Lisesi ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne atanan Murat Beyaz, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Doktor Çağlar Gökırmak, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Hürriyet Gazetesi Antalya temsilcisi Salim Uzun'a konuşan Başkanımız Ali Çandır, yaş sebzenin Antalya'dan İstanbul'a yolculuğuyla ilgili bilgi verdi. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan ile birlikte Sanayi Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın Antalya programına eşlik ederken Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ve TUSAŞ Milli Muharip Uçağı Ar-Ge Tasarım Merkezi'ni ziyaret ettiler. OSB'de düzenlenen istişare toplantısına katıldılar. Başkanımız Ali Çandır, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Başkanlığı'nda yapılan 1-3 Eylül tarihlerinde düzenlenecek Uluslararası Antalya Food Fest Gastronomi Festivali Danışma Kurulu toplantısına katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Malatya Valiliğine atanan Ersin Yazıcı'nın veda yemeğine katıldı. Başkan Vekilimiz Halil Bülbül, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Başkanlığı'nda yapılan Uluslararası Antalya Food Fest Gastronomi Festivali'nin basın toplantısına borsamızı temsilen katıldı. Başkanımız Ali Çandır, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde düzenlenen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve bakanların katılımıyla gerçekleşen Türkiye Ekonomi Şurası'na katıldı. Şuranın açılışında konuşan TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Ekonomi Şurası'nın kamu ile özel sektörün bir araya geldiği, sıkıntıları ve önerilerini doğrudan icra makamına iletebildiği önemli bir platform olduğunu belirtirken, şurada dile getirilen sorunların çözüme kavuşturulduğuna işaret etti.
Başkanımız Ali Çandır, Kanal B televizyonuna tarım girdi fiyat endeksini değerlendirdi. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyelerimiz Cüneyt Doğan, Halil Bülbül, Hüseyin Simav ve Ragıp Gök ile birlikte Antalya Valisi Hulusi Şahin'e hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak başarı dileklerini iletti. Başkanımız Ali Çandır, Antalya'nın tarımsal faaliyetleriyle ilgili Vali Şahin'e bilgi verdi. Başkanımız Ali Çandır, TRT Antalya Radyosu'na Antalya'nın tarımsal üretimi ve ihracatını değerlendirdi. Her ay düzenli olarak toplanan meslek komitelerinde üyelerimiz sektörleriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Ağustos ayı faaliyetlerimizin basına yansımaları.